Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sizleri sevgiyle selamlıyor. Sağ olun. Hayırlı günler diliyoruz.
Aralarında Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin 2 milyar 675 milyon lira tutarındaki yatırımlarının da yer aldığı binlerce kamu yatırımının toplu açılışını yapmak üzere Manisa'ya gelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhuriyet Meydanı'ndaki törenin ardından Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından şehre kazandırılan dev projelerden bir tanesi olan Manisa Büyükşehir Belediye Hizmet Binası, Otel ve AVM'nin açılışını gerçekleştirdi.
Ya Allah!
Törene bakanlar, Cumhur İttifakı milletvekilleri, il başkanları, Manisa Büyükşehir Belediyesi ve MASKİ Genel Müdürlüğü yöneticileri, bürokratlar ve vatandaşlar katıldı. Çocuklar, şehit aileleri ve Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün tarafından karşılanan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çeşitli hediyeler takdim edildi. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'le birlikte dev eserin açılış kurdelesini kesen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bu güzel eserin Manisa'ya hayırlı olmasını diledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a proje hakkında bilgi veren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Büyükşehir Belediye Hizmet Binası ve 5 yıldızlı otelin faaliyete geçtiğini, AVM bölümünün de kısa sürede hizmete başlayacağını söyledi. Açılış töreninin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, Manisa Büyükşehir Belediyesi Hizmet Binası'nda incelemelerde bulundu.